Evet, iyi günler herkese. Yeni bir haftaya adım atacağız. Bundan öncesinde geçen hafta iyi bir haftaydı. Endeks yüzde üç yükseldi. iki bin beş yüz seksen sekizi takip ediyorduk yukarıda bir direnç olarak. Bunun da yani üzerine çıktı. Tabii daha erken bir yorum yapmak için ama havalar iyi. Yani borsamız hızlandı. BIST otuz endeksine doğru daha fazla hareketlilikler var. Bunları izliyoruz, takip ediyoruz. Ee, BIST yüz dışı hisselerde bir miktar daha yumuşak hareketler oldu ama tabii yani orada da yine yukarı hareketler var. Geçen hafta biz de bilançolar aldık. Onları da işte sohbet ettik. Ford Otosan'da ve Tofaş, Ford ve Tav'da gelen bilançolar çok iyi, çok çok güçlüler. Ford Otosan hele hele çok daha iyi bir bilançoydu. Nitekim Cuma günü de zaten yüzde altı yaptı. Tofaş'ta da yüzde dörtlük bir hareket oldu. Tav yüzde üç nokta dört gitti. E, Tav'ın C F O'su yayına çıkmıştı. Üçüncü çeyreğin çok daha iyi olacağına yönelik bir açıklaması var. Onunla beraber zaten gitti. İyi, iyi rakamlar var. Arçelik zayıf bir bilanço var. Bankalarda iyi bilançolar geldi. İş Bankası, Garanti ve Yapı'da e, çok iyi karlar aldık. En son olarak bizde de e, size söyleyeyim, Cuma akşamı Akçansa geldi. iki yüz iki milyon liralık bir e, kar tahmini vardı. iki yüz otuz nokta altı milyon T L'lik bir kar getirdi. Beklentilerin üstünde hem ciro hem FAVÖK hem net kar gayet iyi aslında. Yani Akçansa'da gelen finansallar oldukça olumlu. Otokar da çok çok iyi. üç yüz otuz milyon liralık bir kar beklenirken üç yüz kırk iki nokta iki milyon lira kar yazdı. Orada da yine hem ciro hem de FAVÖK yine tahmin edilenlerin üzerinde geldi ve güçlü rakamlar ama Akçansa özellikle iyi bir açılış yapabilir gelecek hafta. Amerika'da iyi bir haftaydı. S and P ve Nasdaq yüzde dörtlerin üzerinde yükseliş yaptı. Dow Jones endeksi yüzde üçlerde bir yükseliş yaptı. Fed yetmiş beş baz, baz puan faiz arttırdı ve Fed Başkanı hani bundan sonraki faiz artışlarının daha yumuşak bir hızda olabileceği algısını yaratacak açıklamalar yaptı ve bununla beraber o tarafta da endeksler iyi ama S and P'de haftalık ortalamalara çok çok yaklaştık. Az sonra inceleyeceğiz. Ee, gelecek hafta bir kere biz de içeride çarşamba günü enflasyonu alacağız. Ee, Temmuz ayı verisi ee, yüzde seksenin üzerine çıkması tahmin ediliyor yıllıkta. Ee, bunun haricinde e, Pazartesi günü, yani yarın imalat P M I verisini alacağız. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü bir süredir zaten ellinin altına düşmüştü imalat P M I. Son iki aydır da oldukça zayıftı. Yarın da yine bu seviyeler ne olacak onu izleyeceğiz. Yani kırk sekiz seviyeleriydi en son. Daha da aşağıya düşüyor mu? O bizim için önemli olacak. Çünkü son iki aydır yeni ihracat siparişlerinde önemli bir yavaşlama olduğuna yönelik bazı sinyaller vardı. P M I verileri bildiğiniz gibi öncü gösterge olması açısından bizim için önemli ne oluyor. Dışarıda asıl veri Cuma günü Amerika'da istihdam verisini alacağız. Cuma'ya kadar ama yine pazartesi günü hem Euro bölgesinde hem de A B D'de imalat P M I verileri var. Çarşamba günü de hem Euro bölgesi hem de şeyde Amerika'da hizmet P M I'ler var. Bunları da yakından izleyeceğiz. Öncü göstergeler olması açısından bunlar yine önemli olacaklar. Çok da hissemiz var. Bu hafta biraz böyle hisse yönünden zenginiz. O yüzden çok bir uzatmadan hemen e, grafiklere bir geçmek istiyorum sizlerle birlikte. Yakından bir izleyelim bakalım. Evet, Forex ekranımızı bir açtık yine ve burada hemen endeksimizi açalım. Onunla ilgili e, çok fazla uzatmayacağım. Ee, izlediğiniz gibi şurada bir iki bin beş yüz seksen sekiz vardı. Burayı takip ediyoruz. Buranın üzerine doğru bir hareket var ama henüz tabii bir yorum yapmak için erken. Yani burayı geçtik kırdık diye bir yorum yapamayız. Ee, ama gördüğünüz gibi bakın elli günlük ortalamanın yirmi ikinin üzerine çıktı, çıktı ve bunun üzerine kaldı. Kaldığı müddetçe de güç güçleniyor. M A C D'ler hem kısa hem orta vadeli M A C D'ler sıfırın üstünde, R S I ellinin hatta altmışın üzerinde. Bu tabii ki daha da güçlü olduğunu da bize ifade ediyor. Gayet iyi. Eğer bunun üzerine çıkmayı başarabilirsek iki bin altı yüz seksenlerdeki bu zirveye doğru hareket olur. Ama öncesinde şu iki bin beş yüz seksen sekizin üzerinde kalacağız mı? Yerleşeceğiz mi? Yerleşirsek eğer daha da güçleniriz. Yerleşemezsek bir sorun olursa yeniden realizasyonlar olabilir ama bu realizasyonlar hani çok fazla zorlayamayabilir bizi. Tekrar böyle iki bin beş yüz ellilere doğru düşüşün ardından tekrar da yukarı doğru gidebilir. Hisse için ılımlı ve şey uygun bir iklimdeyiz. Bence e, hani pozisyonları sürdürmekte yarar var. Bilançoları zaten alıyoruz. E, ve onların da yarattığı şey var. Evet, Amerika'da S and P endeksini bir açalım isterseniz.
Ee, şuradan e, default'tan açalım ve orada bakınız, yani günlükte elli günlük ortalamanın üzerine çıktık ve yeniden yükseldik. E, haftalıklarda asıl göstermek istediğimiz şey bu. Evet, izlediğiniz gibi bakın yirmi iki haftalık ortalamaya kadar geldi S and P endeksi. yirmi iki haftalık ortalama dört bin yüz otuzda bulunuyor. E, S and P tam da zaten şu anda orada ama kısa vadeli M A C D hala sıfırın altında. Yani bu bize bu seviyelerde Amerika'da bir realizasyon olabileceğini söylüyor. Ama bu realizasyon iki türlü olabilir. Ya dört bin yüz otuzdan itibaren aşağı yönlü bir realizasyon olur ya da S and P dört bin yüz otuzun üzerine çıkar, bir miktar uzaklaşır. İşte böyle dört bin yüz yetmişlere doğru uzaklaşıp oralardan bir realizasyon da olabilir. Bakacağız, izleyeceğiz ama yani önünde biraz engebeler var. Fakat yine de izlemekte yarar var. Çünkü dört bin yüz otuzun üzerine çıkıp yerleşebilirse ilerleyen zamanlarda dört bin üç yüzlere, üç yüz elli beşlere kadar bile yukarı hareketleri o tarafta görmek mümkün olabilir. Dolarla ilgili bir yorum yapmayacağım. Yön yukarı, bütün şartlar do-, doların yukarı doğru olmasından yana. O nedenle hani yavaş yavaş, ağır ağır da olsa bu yukarı hareket devam edecek. Şimdi benim ilgimi çeken hisseler biraz AKSA oldu. Aksa'da e, şöyle bir bakarsanız eğer, şu çizgi biraz eski bir çizgi kalmış. Şuralardan bir tepki yapmış. Hatta bunu şuraya koyalım ki altmış beşlerde bir direnç var. Tam elli günlük ortalamaya geldi ve burada yukarı doğru bir hamle hazırlığı içerisinde AKSA e, bilançosunu henüz ilan etmedi. İyi de bir bilançosu olabilir tahmin ediyoruz. İyi bir şirket çünkü. E, ve bu yukarı hareket burada devam edebilir. Yani Aksa'da elli günlük ortalama bakayım elli yedi kırklarda, elli yedi kırk kırkların altına düşmedikçe AKSA haftaya biraz daha hareketini güçlendirebileceğini tahmin ediyorum ben. Evet, ikinci hissemiz de SASA dikkatimi çekti. E, zaten AKSA, SASA ve TUPRS aynı sektör, yani hemen hemen aynı sektör. BRISA bir de bu sektörde yine güçlü hareketler var. SASA biraz daha agresif bir hareket yaptı. Yani güçlendi, elli günlüklerine geldi. Buradan yukarı doğru çıkıyor. Şuradaki, şunu şuraya alalım. Şuradaki kırk üçlerdeki seviyenin üzerinde eğer tutunabilirse e, SASA açıkçası kırk yedi on dörtteki zirvesine doğru yükselişini sürdürebilir. Burada da yine henüz altı aylık bilançosu ilan edilmedi ve yine iyi bir bilanço getirebileceğini tahmin ediyoruz. EREGL bir başka dikkatimi çeken hisse, biliyorsunuz çok fazla düşmüştü EREGL e, şu seviyelerin altına.
Ve yirmi iki günlük ortalamasının üzerinde bir yerleşim yaptı. Ve son cuma günde ılımlı bir kapanış yaptı. Önemli bir hareket. Eğer bu yirmi yedi, e, şunları uçuralım sizi yanıltmasın. Evet, yirmi iki günlük ortalaması yirmi yedi on üçlerde. yirmi yedi on üçlerin üzerinde seyir devam ettiği müddetçe EREGL haftaya yukarı doğru e, yirmi sekiz seksen veya yirmi dokuzlara doğru bir hareket yapabilir. Bunlar bildiğiniz gibi benim haftalık bazda hani hareketli olabileceğini tahmin ettiğim hisseler. O yüzden hani bunlar benim böyle uzun vadeli yatırım hissesi önerileri bunlar değil. Aranızda böyle anlayanlar var. Ee, ben mesela haftalık önerip bunu sanki uzun vadeli hisse gibi şey yapanlar var. Ya da sırf kendi hissesini benim bu haftaki list listemde olduğu için işte Tuncay Bey benim hissemi de önerilerine almış diye yazanlar var. Bunlar sadece böyle haftalık bir teknik anlamda olan öneriler. Tabii ki bunların içerisinde uzun vadeli sevdiğim var. İşte mesela az önce baktığımız AKSA, SASA ve şimdiki şu anki Doğan Holding mesela. Bakın geçen hafta da bunu e, konuşmuştuk. Geçen hafta çok önemli bir hareket yapmadı ama hani zarar da ettirmedi. Fakat bu hafta halen de iddiasını sür, sürdürüyor. elli günlük ortalamanın üzerinde güçlendi. Nakit zengini bir firma, güçlü de bir bilanço tahmin ediyoruz. Yukarı doğru işte bir hamlesi olabilir diye tahmin ediyoruz. Dörtlere doğru, bu dörtleri falan aşarsa da dört otuzlara doğru da gidebilir. Yani Doğan Holding benim zaten uzun vadede sevdiğim ve önerdiğim bir firma. Evet, e, Doğuş Otomotiv bir başka dikkatimi çeken hisse oldu. Orada da e, dikkat ederseniz e, bu yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde çok böyle disiplinli bir şekilde devam ediyor ve bir güçlenme var. Bunun üzerinde e, hareketler sürebilir. Ama öncelikle şurada bir e, engeli var. Onu aşması lazım. Yani seksen yedilerde bir seviye bu. seksen yedileri eğer aşabilirse ve yerleşebilirse Doğuş Otomotiv'de de yine güçlü bir yukarı hareketlilikler olabileceğine yönelik bir beklenti var. Her ne kadar hani ithal arabaların fiyatları çok arttıysa da hani Doğuş'un sattığı arabalara yönelik vatandaşın ilgisi oldukça yüksek gidiyor halen daha. Evet, benim bir başka e, ilginç bir şekilde dikkatimi çeken e, AYGAZ oldu. Yine Forex ekranımızda grafiğini açalım Aygaz'ın. E, şöyle bir grafik açarsak.
Şöyle bu çizgilerimiz eskiden kalmış. Yine bir analiz yapmışız zamanında. Ee, şurada izlediğiniz gibi e, elli günlük ortalamanın üzerine çıktı ve yirmi ikiliğin de yani üzerine çıktı ve çok önemli hareketler bunlar ve güçleniyor. Dolayısıyla Aygaz'da bir yukarı doğru bir eğilim var. Hani e, otuz altı yirmilerin altına düşmedikçe AYGAZ haftaya böyle yukarı doğru bir hamle, yani sanki otuz dokuz altmışlardaki direnç seviyelerine doğru bir hamle yapabilir diye tahmin ediyorum. Ee, tabii ki Tüpraş da burada etkili olacak. O nedenle AYGAZ da dikkatimi çekti. Aygaz'ın da bilançosunu merakla izliyoruz. Biyoenerji e, mesela bir diğer dikkatimi çeken bir hisse oldu. Güçlü bir şekilde hareketine devam ediyor. Ciddi bir düşüş yapmıştı ve yirmi iki günlük ortalamayı altına bir hani bir çarşaf gibi altına sermiş ve onun üzerinde giderek güçlenen bir yapısı var. Bence e, hani eğer aranızda biyoenerji yatırımcısı varsa haftaya şurası önemli olacak. Yani sekiz elli çok önemli bir destek. sekiz ellinin üzerinde tutunmasını sürdürdüğü müddetçe biyoenerji şuradaki önceden e, zorlamış olduğu dokuz elli altı seviyelerine doğru bir hareketlilik yapabilir. Ama tabii sekiz ellinin altına düşmemesi şartıyla, hani kısa vadeli öneriler olduğu için bunlar bir miktarda stoplu da bakmakta yarar var diye tahmin ediyorum. Ee, BRISA benim bir diğer bu hafta için dikkatimi çeken bir hisse oldu. O da tıpkı AKSA gibi elli günlük ortalamasına geldi. E, petrokimya ürünleri bunlar. O, bu, bu sektörde zaten bir hareketlilikler var. Çok şık bir şekilde geldi. M A C D sıfırın üzerinde hala ama hani bir dönüş yapıyor. R S I'ın e, şeyde olması, şuradan ellinin üzerinde olması ümit veriyor bize. O yüzden BRISA zaten bence çok da güçlü bir üç aylık bilançosu vardı. Muhtemelen bu çeyrekte de iyi bir bilanço getirirse Brisa'nın ben iskontolu bir firma olduğunu düşünüyorum. Burada da yine bir güçlenme var açıkçası. Eğer hani stop olarak nereye alalım derseniz yani otuz altı seksen elli günlük ortalama seviyesi stop alınabilir. Bu da bizim dikkatimizi çeken şey. E, M A C D ile ilgili falan yorumlar yapıyorum. Hani e, R S I'nin seviyesiyle ilgili benim teknik analiz, bu Borfin'deki teknik analiz eğitimimi alanlar varsa benim ne demek istediğimi anlıyorlardır zaten. Şimdi burada bu yani burada o konulara girmek istemiyorum. Evet, bir diğer hissemiz Hektaş. O da Gelecek haftaya yönelik bazı önemli sinyaller verdi. Yani şu sert hareketinin ardından siz söyleyin on sekiz Temmuz, on dokuz ve yirmi Temmuz'daki hızlı hareketin ardından işte otuz dört ellilere kadar çıkıp otuz bir doksanlara kadar düşmüştü. Ve bu arada elli günlük ortalama iyice yanına kadar geldi ve yaklaştı. M A C D güçlü ve sıfırın üstünde bize hala onay veriyor. R S I elli sekizlerde, hatta eğer R S I altmışların üzerine doğru çıkarsa yukarı hareket hız hızlanabilir. üç aylıkta çok ciddi bir ciro rakamı almıştık. altı aylıkta da yine ikinci çeyrekte de yine Hektaş'ta çok güçlü bir büyüme bekliyoruz. elli günlük ortalama otuz bir yirmi altıda, bu seviyenin altına düşmedikçe Hektaş gelecek hafta yukarı doğru hareket yapmaya aday gibi duruyor. Ee, bilançosuna yönelik bir hareket olabilir. otuz dört elli üç, otuz dört elli aşağı yukarı e, şeylerimiz, direnç seviyelerimiz. Burayı da eğer aşarsa, burayı da eğer aşarsa o zaman otuz altı yetmişlerdeki bu zirveye doğru hareket, hatta tam söyleyeyim size otuz altı altmış altıymış, çok pardon, otuz altı altmış altılara doğru hareket çok daha güçlü bir şekilde gidebilir. Hektaş hoş, yani bu tarz şirketlerde iyi hareketler var. Evet, Tüpraş Cuma günü yüzde dört nokta üç yaptı. Ee, beni de yakından izlediğim bir firma. Uzun vadede de işte tıpkı Hektaş gibi e, önerdiğim bir firma Tüpraş'ta. Çok ciddi bir üç aylıkta kar tahmin ediliyor. Şöyle söyleyeyim size, birinci çeyrekte sekiz yüz küsur milyon lira net kar yazdı. İkinci çeyrekte altı buçuk milyar T L gibi bir kar bekleniyor. İnanılmaz bir ürün marjlarıyla e, geçirdi ikinci çeyreği. Hatta üçüncü çeyrekteyiz. Marjlar halen daha çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Yani çok iyi bir kar bekleniyor ve bu karla beraber hani bu beklentiye rağmen Tüpraş'ta niye hala bir yukarı hareket olmadı? Bu da benim için çok ilginç bir durumdu. Tüpraş bana göre ucuz bir firma. Uzun vadeli benim de önerdiğim bir firmaydı. elli günlük ortalamanın üzerine çıktık ve yerleşebiliriz. iki yüz elli dokuz seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı müddetçe Tüpraş'ta yukarı hareketler güçlenebilir. Ee, ve bu bilanço beklentileri gidebilir. Direnç var iki yüz yetmiş sekizlerde. iki yüz yetmiş sekiz yetmiş beş bu seviyenin üzerine de aşarsa işte o zaman çok ciddi hızla iki yüz doksan beşe doğru gidebilir ki yani uzun vadeli Tüpraş'ta ben e, hani buradan bir yıl sonrasına yönelik bir vadeli bakarsanız üç yüz elli ile dört yüz lira arası bir fiyatının olabileceğini düşünen bir insanım. Ama tabii ki bize zaman bunları verecek ve gösterecek. Son hissem Şişecam.
Şişe Cam'da yine e, tıpkı Hektaş'taki ve Aksa'daki şey var. Çok güzel elli günlüğe kadar geldi ve elli günlükten bakın Cuma günü ne kadar güzel bir e, sanki bir rampa yapar gibi, burayı bir rampa yapıp yukarı doğru atar gibi bir hareketi var. E, M A C D'nin dönüşü çok güzel. Yukarı doğru sıfırdan sıfıra gelip yukarı doğru gidiyor. R S I şu anda elli yedilerde, bu da güçlü. Şişe Cam'da yine güçlü bir bilanço olabilir. Hani doğalgaz ve aşırı maliyetleri nasıl yansıtacaklar, ne olacak? Bunlar tabii merak konusu ama <clears throat> Şişe Cam tabii ki uzun vadede e, çok ciddi hikayesi de olan bir firma. E, bakacağız ama hani uzun vadeyi geçin, kısa vadede şu anda biz olaylara yaklaşıyoruz. yirmi iki seksen, hatta aşağı yukarıda da yirmi üç ellide bir direnç var. Şu anda yirmi bir seksen ikide. Buradan yirmi üç ellilere doğru bir hamle yapsa zaten yüzde ondan bahsetmiş olacağız. Yani o yüzden haftalık için yüzde beş, hani yani yüzde on çok iyi bir rakam da hani yüzde beş bile, yüzde dört bile haftalıktan bahsediyorum. Çok iyi bir rakam. Hani haftada yüzde dört demek ayda yüzde on altı demektir. Yılda da yüzde yüzde iki yüz gibi bir rakamı ifade ediyor. O yüzden çok iddialı bir hareket. Evet, hisselerimiz bunlar. Bu hafta çok var. Hatta daha da vardı da ben şey yapamadım. Hani çok fazla güvenemedim. Biraz fazla uzaklaşmışlar elli günlüklerinde. Piyasa güzel. Ee, borsa iyi. Güçleniyor. Devam edebilir ama şu Amerika'yı bir izleyelim. Amerika'da eğer realizasyonlar hani böyle tahmin edilen gibi sınırlı kar satışları eğer olursa e, iyi. Ama A B D hani bu yükselişini yok sayıp tekrar o, o düştüğü yere hızlıca bir düşüş falan yaparsa tabii çok hoş olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama ben öyle bir şeyin olabileceğini zannetmiyorum. Endeks için de hani iki bin beş yüz seksen sekizin üzerine yerleşemezse iki bin beş yüz ellilere kadar realizasyon olabilir ama bu realizasyon çok kalıcı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yeniden yukarı doğru gideceğiz. Yani ben iki bin altı yüzlerdeki o, o zirveyi bir test edebileceğimize yönelik ümidim var ama hani gelecek hafta mı olur, sonraki hafta mı olur? E, bunun yorumunu yapamayacağım. E, bilançoları alacağız. Aldıkça da e, izleyeceğiz ve hareket edeceğiz. Tekrar ediyorum, bu, buradaki hisselerimiz bizim haftalık olarak hareketli olmasını Tahmin ettiğim hisseler, o yüzden bunları ben söylüyorum size. Bunun haricinde öyle yani bu hisseleri al, yatırım yap, bunlar çok iyi olacak diye bir şey değil. Yani bu videonun içeriği zaten o değil. Yanlış anlaşılmasın, yanlış anlayanlar olabiliyor çünkü. Ben zaten ekstradan ayrıca uzun vadeli yatırım hisseleri diye vid videolarımı yapıyorum. Peki, herkese iyi günler. Hoşça kalın, iyi haftalar.